Anne diyorlar ki anne telefonu babaanne telefonu.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle ikizleri tanıştırıyorum. Berat'la Miraç. Bakalım bakalım nerede? Aa, ablası gelmiş. Elisa ablası gelmiş.
Merhaba de.
Aa, bak bak bak. Ne yapıyorsun sen? Bak bak bak. Bu dişlek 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 ısırdı.
Bu da şeyimiz var.
Ne yapıyorsun sen?
Bu da şeyimiz var.
Sen abla bak bak. Nereye çıktın? Öbürü nerede?
Dördüncü şeyimiz kim?
Öbürü nerede?
Şeyimiz var.
Sen ne yapıyorsun orada? Aa! Aa, yengesi gelmiş. Arkada ne yapıyor?
Merhaba. Ya.
Helin ablası hala ağlıyor.
Çok.
Ağlıyor. Sen mi yaptın?
Neyse sen karışma bir. Bir şey olmaz kızım o.
Kaçma da. Öbürü nerede? Burada.
Sen ne benimle kız?
Oğlumun yemeği yaptım çok güzel. Sen mi yaptın?
Bir, iki,
Aynısını yaptım.
Saatine karşı.
hoppa.
Sizin altınızda.
Bir, iki, hoppa.
Allah'tan.
Bugün beslenme saatine karşı sınıfı yiyeceğiz.
Hoppa.
Şimdi birazcık parka götürmek istedik. Parka gidiyoruz. Şimdi parktalar oyun oynuyorlar. Gel kay. Gel bakayım kardeşim. Bakalım diğeri ne yapıyor. Oo, aferin. Hadi gel. Gel bir kere daha kayalım. Eve girme saatleri geldi. Eve giriyoruz. Hadi zile basalım. O zil değil ama. Hadi ikinci kat. Gir içeri. İnşallah kapıyı kapatın. Aferin. Hadi daha hızlı. Aferin. Yengeleri bize pişi yapmış. Çok güzel olmuş. Merhaba, bugün ikizlerin oyun vakti.
Bak bak böyle böyle. Helin
Yengesi oynuyor.
oyun bitti. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Böyle değil, böyle değil, böyle böyle. Ama
İkizler oyun oynarken değişiyor.
Berat. Elif.